Herkese merhabalar. Ufka Yolculuk on bir Ortaokul kategorisi kitabımız Bir Başka Zaman Ramazan. Bu kitabımızın dokuzuncu bölümü Karagöz Adamlar Bunlar mıymış? Şimdi bu bölümü sizlere okuyacağım. Birlikte kitabımızı okuyalım. Karagöz Adamlar Bunlar mıymış? Hay Allah, alemsiniz çocuklar. O sadece hikaye anlatan bir kostüm. Telaşa mahal yok. Akif ve Rıza durumu böyle izah eden Selami abiye itimat etmekle birlikte yol boyunca kendi kendilerine sormaktan vazgeçemediler. Korkulacak bir şey yok muydu gerçekten? Davulcuların Karagöz adamların harabelerde gözden kaybolmaları hakkında söyledikleri doğruydu demek ki. Soluklanmak için bisikletlerini yolun kenarına çektikleri her defasında esrarengiz kostüm hakkında fazlasını öğrenmek için sorularıyla Selami abiyi sıkıştırdılar. Oraya nasıl gelmiş olabilir? Peki neden kostümü bırakan adamı göremed- görmedik? Kostümünü saklamasının sebebi ne olabilir? Selami abi bayramdan önce her şeyi anlatacağım, merak etmeyin. Daha zamanım var diye cevaplıyor, başka da bir şey söylemiyordu. Şehir merkezine yaklaştıklarında karanlık basmak üzereydi. Çok acıkmışlar ve susamışlardı. Selami abi bisikletini durdurdu ve peşi sıra gelen ikiliye dönerek "İftarı birlikte yapmaya ne dersiniz? Sizi misafirlerimle tanıştırmak isterim" dedi. Akif saatine baktı. Evi, evi arayıp haber vereyim dedi. Rıza, ben de babamdan izin alabilirsem neden olmasın diye hevesle Akif'e baktı. İzinlerini aldıktan sonra hep birlikte Selami abinin evine gittiler ve iftar sofrasını hazırlamaya koyuldular. Rıza salataya yardım etti. Akif de sofraya tabak, çatal, kaşık ve bardakları yerleştirdi. Ramazan topunun patlamasına dakikalar kala diğer misafirler de geldi. Selami abinin yaşlarındaydılar. Ömer ve Semih eski oda arkadaşlarım diye kısaca tanıttı onları. Sonra da hep birlikte sofranın başına geçtiler. Misafirler de en az çocuklar kadar bitkin görünüyorlardı. Semih abi çocukların meraklı bakışları karşısında kendini ve arkadaşını biraz daha tanıtma ihtiyacı duydu. Ben kukla ve gölge oyunu bölümünü bitirdim. Ömer de sahne sanatları mezunu. Selami tiyatro bölümündeydi. Güzel Sanatlar Fakültesinden arkadaşız. Dört yıl aynı kampüsteydik. Bu kısa takdim cümlelerin ardından Akif ve Rıza birbirlerine baktılar. Kukla, gölge oyunu, sahne sanatları, tiyatro, anahtar kelimelerinin çağrıştığı şey açıktı. Kafalarındaki soru işaretlerini aydınlatan kelimelerdi bunlar. Rıza muzipçe kendi kostüm, kostümlerinizi kendiniz mi yapıyorsunuz o zaman diye sordu. O sırada kaselerini çorbalarını doldurmakta olan Selami abi cevapladı bunu. Aynen öyle. Semih'in uzmanlık alanı gölge oyunlarıdır. Aslına uygun Karagöz kostümleri tasarlar.
Rıza merakını biraz da olsa gidermiş olmanın mutluluğuyla Akif'in kulağına fısıldadı. Bana sorarsan Karagöz adamları bulduk. Tam o sırada top patladı. Ramazan topunun sesi buradan çok daha güçlü duyuluyordu. İftar topunun yerleştiği eski kışlaya yakın konumdaydılar. Kaşıklarını ellerine alıp müezzinin sesine kulak kesildiler. O sırada Ömer abi ellerini kaldırıp duaya başladı. Allahümme leke sümtü ve bike amentü ve aleyke tevekkeltü ve ala rızkuke eftertu. Allah'ım senin rızan için oruç tuttum, sana inandım, sana güvendim, senin rızkınla orucumu açıyorum. Dua tamamlanmadan müezzinin sesini duydular. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Sofraya sessizlik çöktü. Herkes birer hurma ve bir yudum su ile oruçlarını açtıktan sonra çorbalarına yumuldu. Kaseye art arda dalan kaşık şıngırtısı kısa sürede kesildi. Çorbalarını çabucak içmişlerdi. Çocuklar iştahla Selami abinin servise devam etmesini beklediler. Oysa çorbalarını bitiren abiler birer birer sofradan kalkmaya başlamıştı. Masadan kollarını sıvayarak kalkıp lavaboya gidiyorlardı. Abdest alıp odaya döndüklerinde Selami abi, "Çocuklar, biz akşam namazını kıldıktan sonra devam edeceğiz. İsterseniz siz de katılın bize," diyerek durumu açıkladı. Rıza, Akif'in masadan kalktığını görünce kurt gibi aç olmasına rağmen yerinden kalkıp abdest almaya gitti. Akşam namazını salonda cemaatle kıldılar. Sonra yeniden sofraya oturdular. Selami abi tabaklarına pilav ve kuru fasulye koydu. Çocuklar tabakları hızla kaşıkladılar. Akif kuru fasulyeyi çok sevmezdi ama şu an çok lezzetli gelmişti. "Ellerine sağlık Selami abi, nineminkinden bile güzel olmuş," dedi lokmasını yutunca. Rıza da bir o kadar iştahla yumuldu tabağındaki yemeğe. Son lokmasını yuttuktan sonra kaşığını bırakıp pantolonunun kemerini gevşetti. Gözü tatlı tabağındaydı. Tatlısını tabağına alırken bir itirafta bulundu. Ne yalan söyleyeyim, bir an korktum. Çorbadan başka yemek yok sandım. Hiç alışık değilim yani. Akif de başıyla arkadaşını onayladı. Büyüklerin gözünden kaçmamıştı şaşkınlıkları. Semih abi güllaç diliminden ilk lokmasını alırken, oruçlu kişinin birkaç lokma ile açlığını gidermesi, sonra da kalkıp akşam namazını kılması sünnettir. Namazdan sonra dilerse yemeğe devam edip açlığını giderinceye kadar yiyebilir. Peygamberimizin iftardaki sünneti işte bu şekilde idi.
Diyerek az önce çocuklara şaşırtıcı gelen durumu açıkladı. Herkesin tatlıya geçtiğini gören Selami abi mutfaktan demliği ve çay bardaklarını getirdi. Taze demlenmiş çay kokusu odayı sarmıştı. Sofranın üzerinde buharı dolaşan demlikle bardakları sırayla doldururken "İster misiniz size komik bir hikaye anlatayım?" diye sordu Selami abi. Akif öğretmenini başka bir gözle görüyordu şimdi. Belinden mutfak önlüğünü çıkarmayı unutmuştu. Saç teli düşmesin diye başına bandana takmıştı. Şimdi de hikaye anlatmak istiyordu. Akif eliyle saklamaya çalışarak kıkır kıkır güldü. Ehehe, sırada ne var acaba? Terlemiş miyim diye sırtımı da kontrol edecek misiniz? Gülüştüler. Selami abi bozuntuya vermedi. Kendine şöyle bir baktı. Ehehe, masalcı nine olmuşum gerçekten. Hikayeni dört gözle bekliyoruz dedi Ömer abi. Bunu söylerken de çocuk edasıyla çenesini masaya dayamıştı. Selami arkadaşının alaycı duruşunu görmezden gelerek anlatmaya başladı. Osmanlılar zamanında bir Avrupalı gezgin, paşa, konağına iftara davet edilmiş. Herkesle beraber sofraya oturmuş yemek yemişler. Bakmış ki bizim pala bıyıklı ecdat sofrada kollarını sıvıyor, besmele çekiyor, öyle çok yemek yiyor ki. Gezgin uzaktan bunların iştahıyla tatlı tatlı yemek yiyişlerini seyretmiş. Bu adamlar bu kadar yemekten sonra galiba birazdan kıvranmaya başlar, hepsi bir köşede kıvrana kıvrana ölür demiş. Çaylar, kahveler içildikten sonra haydi teravih namazına buyurun denilmiş. Bizimkiler teravih namazına durmuş. Gezgin bakmış, yatıyorlar, kalkıyorlar, okuyorlar, tekrar, tekrar rükû, secde, tekrar dinlenme, tekrar kalkıyorlar. Saymış, saymış, saymış. yirmi rekat böyle teravih namazı kılıyorlar. Öncesinde de on rekat yatsı namazı ve sonunda vitir ile otuz üç rekat. Bunu görünce tamam, şimdi ölümden kurtuldular. Nasıl yaşadıklarını anladım. Ramazan'da her akşam böyle yiyor da bunlara bir şey olmuyorsa bu namazdandır demiş. Akif muzipçe anladım, daha çok yiyebilmek için midelerimizde yer açtık yani dedi ve sordu. Hep böyle mi yaparsınız Ramazan dışında yani? Selami abi güldü. Hayır, hep böyle yapmayız. Ramazan-ı Şerif biraz da alışkanlıklarımızı değiştirmeye gelir. Orucun bize öğrettiği çok şey var. İmsak, sahur ve iftar her biri birer öğretmen. Normalde geceleri uyanıp yemek de yemeyiz mesela.
Ramazan-ı Şerif gelir ve hayatımızda yeni bir sayfa açılır. Eskiden beri bu böyledir. Bu ayın başladığını bildiren hilalin görülmesiyle birlikte günlük hayat değişir. Eskiden çalışma saatleri bile değişirdi. Çalışma saatleri kuşluk vakti ile ikindi namazı arasına kaydırılırdı. İkindiden sonra iftara kadar olan zaman camilerde Kur'an-ı Kerim okumak, vaaz ve mukabele dinlemek ve nafile namaz kılmakla geçirilirdi. Ta- teravih namazından sonra bazı kimseler kahvehane ve çay, çayhanelere giderek karagöz, orta oyunu ve çeşitli seyirlere katılırlardı. Bu eğlenceler sahura kadar sürerdi. Bu hikayeyle birlikte iftar faslı kapandı. Üzerlerine bir ağırlık çökmüştü. Çocuklar öğretmenleri ve karagöz adamlarla birlikte vakit geçirmekten memnundular. Rıza daha fazla dayanamayıp artık bize şu karagöz kostümleriyle ne yapmaya çalıştığınızı anlatacak mısınız diye sordu açık açık. Üçü de önce Rıza'ya sonra birbirlerine ne desek şimdi der gibi baktılar. Ömer abi sözün burasında boğazını temizleyerek coşkuyla söze girdi. Ramazan-ı Şerif çok nurlu ve kutlu, pek ecirli ve feyizli bir ay. Şeytanların bağlandığı, rahmet kapılarının açıldığı bir manevi mevsim. İçte ve dışta çok hızlı ve önemli değişim ve gelişmelerin olduğu, birlik ve beraberliğe çok mecbur, rahmet ve nusrete çok muhtaç bulunduğumuz bir zamanda Hızır gibi imdadımıza yetişiyor. Ömer abi muzipçe konuyu değiştirirken ayağa kalkmış, elinde bir mikrofon varmış da camide cemaate hitap ediyormuş gibi bir edayla söylemişti bu sözleri. Selami abi, Ömer Ramazan aylarında gönüllü olarak vaizlik yapıyor. Bir sonraki vaazına hazırlık amacıyla arada bir bizi cemaati yerine koyduğu olur diye açıkladı durumu. Ama Akif de Rıza da iyi biliyorlardı ki sırf sorularına cevap vermemek için de bu küçük gösteri. Bu koca muzip abiler hakkında kafaları epeyce karışıktı. Tehlikeli insanlar olmadıkları kesindi. Üstelik öğretmenlerinin arkadaşı oldukları ortaya çıkmıştı. Teravih namazından sonra çocukları eve bırakırken karagöz adamlar meselesi şimdilik aramızda kalsın diye tembihlenene kadar da bu konu açılmadı. İmsak nedir? Sözlükte bir şeyden el çekmek, kendini tutmak gibi manalara gelen imsak, terim olarak ikinci fecrin, fecr-i sadık, doğuşundan güneşin batışına kadar süren zaman diliminin adıdır. İmsakın başlamasıyla sabah namazı vakti de girer.
Fecir nedir? Fecir, güneşin doğmasından önceki tan yeri ağarmasını ifade eder. Türkçe'de şafak sökmesi, gün ağarması, sabahın alacakaranlığı denilen bu olay, gece ile gündüzü birbirinden ayırdığı veya gündüz aydınlığını ortaya çıkardığı için fecir diye adlandırılmıştır. Sahur nedir? Oruca hazırlık amacıyla imsak vaktinden önce yenen yemek. Kuşluk vakti nedir? Kuşluk, güne ait bir zaman dilimidir. Arapça karşılığı duhadır. Güneşin doğuşundan kırk beş dakika sonrasında başlar ve öğle vaktinden yirmi dakika kadar ön, önce sona erer. Nafile namaz nedir? Farz ve vacip niteliğinde olmayan namazlardır. Kuşluk namazı, tesbih namazı, teheccüd namazı gibi. Mukabele nedir? Peygamber Efendimizin sünnetine uyarak Kur'an-ı Kerim'i her gün belli miktarda ve özellikle Ramazan ayının içinde topluca okumak. İftar topu ilk ne zaman kullanıldı? Ramazan'ın önemli simgelerinden biri de atılan toptur. Davul gibi top da Osmanlı Türkleriyle özdeşleşmiştir ve haberleşme amacıyla gündelik hayatta sıkça başvurulan vasıtalar arasında yer almaktadır. dördüncü Murat zamanında Bağdat'ın fethi sırasında son gülleyi atan top, daima dolu bir şekilde duracak tarzda sarayda özel bir daireye yerleştirilmiştir. Söz konusu top senede bir kere sadece Ramazan-ı Şerif'in ilanında kullanılmaktadır. Topun ilk defa Rumeli Hisarı'nda üçüncü Mustafa'nın kızının yaptırdığı muvakkithanede iftar ve imsak vakitlerinde kullanmaya başlandığı, başladığı anlaşılmaktadır. Daha sonra bu adetin yaygınlaşarak devam ettiği, Yedikule'de ve müsait yerlerde atılmasının birer gelenek, gelenek haline geldiği düşünülmektedir. Zaman içinde top atılan yerler arasında İstanbul Topkapı, Topkapı Sarayı önü, Kurşunlu Mahzen, Yedikule, Kız Kulesi, Beyazıt, Fatih, Selimiye, Heybeliada, Haliç gibi şehrin önemli merkezlerinin bulunduğu dikkati çekmektedir. İftar toptancısı. Ramazan ayı hem oruç, hem ikram, hem de paylaşma ayıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki, kim bir oruçluyu iftar ettirirse, onu oruçlunun sevabının aynısı verilir, onun kadar sevap kazanır. Oruçlunun sevabından da hiçbir şey eksilmez.
Bu sebeple atalarımız hiçbir iftar vaktini yalnız geçirmemeye özen göstermişlerdir. Ramazan ayı geldiğinde herkesin kapıları misafirlere açılır, kimin geldiğine bakılmaksızın sofralara buyur edilir ve yemekler ikram edilirdi. Günümüzde de iftar yemekleri çok yaygın bir uygulama olarak devam etmekte. Bugün sen de bu güzel amele katkıda bulun. Evet, bu şekilde e, dokuzuncu bölümün sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hepinize mutlu günler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.